Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar.
Bu hafta Yaşar yok.
Evet.
Üzücü demeyeyim artık. <laughs> Tabii bir bakımdan da aslında Onur Haftası kapsamında <laughs> Yaşar'ı değiştirip <laughs> bu hafta ne konuşacağız Zümre, biliyor musun?
Yani çok böyle parça parça.
Ben Aynen.
<laughs> Çok net değil.
Ya tabii bizim zaten özelliğimiz şu, biz öncesinde bir konu konuşmuyoruz. Her şey spontane gelişiyor açıkçası. Hani bir tekstimiz, bir şeyimiz yok.
Evet yani.
Böylesi daha iyi oluyor. Çünkü aklımızdaki her şeyi söylüyoruz. Bu hafta konuşacağımız konu şu. Influencer ve marka birlikteliği nasıl başlar? Bu hafta bunu konuşacağız. Peki neden Zümre yanımızda var? Çünkü kendisi de aslında burada ismini vermeyeceğimiz bir influencer olduğu için, yani <laughs> nasıl bir influencer diyelim? Markalarla çalışıyor. Markaların yeni ürünlerini tanıtıyorsun.
Evet.
İsim verelim mi? Yani ileride bize dava açmazsan hani <laughs> yeni mi dedin diye bir hesabım var.
Evet.
Aslında bu hesapla birlikte mikro influencer diyebilir miyiz sana?
Bence diyebiliriz artık.
Ya da orta boya geçtin diyebiliriz. Yani mid.
Yani işte mikrolar da biraz kendi içinde ayrılıyorlar. Ben hala kendimi mikro olarak görüyorum.
Aynen. Tamam.
KOBİ diyelim geçelim.
KOBİ diyelim. <laughs> KOBİ diyelim. Yani sen bu devletin verdiği KOBİ kredileri vesaire bundan yararlanabiliyorsun. Şimdi şöyle, bugün aslında birçok marka bize şöyle geliyor Zümre. Şunu soruyorlar. Ya biz işte şu influencerlardan etkileniyoruz. Hani markamızı tanıtmasını ya da yeni çıkan ürünümüzü tanıtmasını istiyoruz diyor. Burada da onlarla ya da onların bağlı bulunduğu ajanslarla nasıl iletişime geçeceklerini bilmiyorlar. Yani sen sonuçta hem bu işin ajans tarafındasın ki biz bu işi yapıyoruz. Hem de aslında bir hesabın var. Sonuçta sen de bu hesapla birlikte markalarla çalışıyorsun. Burada o ilk kontak nasıl oluşuyor? Yani ilk neyle başlamak gerekiyor? Bunu alabilirsen sen. <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi hani marka tarafından bakacak olursak genelde böyle bir benim kategorim için düşünecek, örnek verecek.
Peki marka tarafından bakmayacak olursak? <laughs> Şimdi
Şimdi marka tarafından bakacak olursak genelde hani benim kategorim özelinde konuşacak olursam bir ürünü çıkacak oluyor. Yeni bir ürününü işte piyasaya sürüyor ya da bir ürününün yeni bir çeşidini çıkar oluyor.
Aynen.
İlk önce yani bunu nasıl bir, evet yani bunu nasıl konumlandırmak istiyor?
Zaten bunun için ihtiyaç duyuyorlar değil mi?
Bunun kitlesi, bu ürünün kitlesi kim? Daha çok hangi kitleye yönelik bir iletişimde?
Aynen. Aslında tam onu sana söyleyecektim. İlk yapmamız gereken aslında bizim hedef kitlemiz kim? Anne mi? İşte anne bebek mi?
Evet, gençler mi?
Gençler mi? Yaşlılar mı? Yaşlılar da olabilir.
Olabilir tabii ki de artık yani çok geniş bir yelpazede <laughs> ürünler var.
Ya, aynen öyle yani. Mesela Facebook konuşuyorsak gerçekten 90 artı diyebilir miyiz yani? Hakikaten.
Diyebiliriz yani. Aslında TikTok için de bence yaş <laughs> bayağı bir geniş aralıkta <laughs> kullanımı.
<laughs> Aynen, TikTok'ta da kesinlikle bence de öyle. Hani ya bilmiyorum ya bazen ya böyle yani dayı diyoruz hani dayıların böyle elinde hani o TikTok sesi çıkıyor vesaire.
Evet.
Acayip yani. Ya bence benden daha bilgililer hani oradaki hashtagler konusunda.
Evet, canlı yayınlarda para kazanıyorlar yani.
Of, onlara girmeyelim.
Hani <laughs> çıkamayız.
Onlara <laughs> girersek çıkamayız. Tamam, hedef kitle belirledik ya.
Aynen, hedef kitleyi belirledik.
Hı hı.
Belki markanın Aklında önceden takip ettiği, belki önceden çalıştığı isimler olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence her zaman, çünkü bu influencer alanı da yani her geçen gün değişiyor.
Değiş.
Yeni isimler, belki daha duymadığımız, ismini duymadığımız ve ciddi anlamda etkileşim oranı yüksek isimler var.
Hı hı. Aynen.
Çünkü sonuçta herkes kendi ilgi alanına göre birilerini takip ediyor.
Hı hı.
Belki kendi kafalarındakinden ziyade ve ajansların da birlikte çalışmayı kolay buldukları, işbirliği yapması kolay.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bazı insanlarla da çalışmak <laughs> kolay değil.
Kolay değil, aynen.
Aynen. Yani işte verdiğin revizeleri yapması, tam olarak istediğin mesajı anlayıp ona uygun bir çekim yapması, vaktinde teslim etmesi.
Hı hı hı.
Yani bunlar aslında evet, kesinlikle.
Aynen öyle. Zaten en önemli sorun bunlar aslında. Zaten o yüzden arada belki de ajanslar var. Hani ya direkt influencer'la birebir çalışmaktansa belki araya bir ajans atıp o ajansa bu deadline'ları verip ya da oradaki birilerinin sürekli onu sıkıştırması daha mantıklı sanki.
Evet, şimdi projenin büyüklüğüne göre de tabii ki bu etkili.
Hı hı.
Şimdi bir isimle çalışırsanız belki kendi başınıza iletişimi yürütebilirsiniz marka tarafında ama mesela iletişimi 10 influencer üstünden yapacaksanız bu çok hani zor olur.
Hı hı. Çok ya yönetilmesi çok da kolay değil. Bir de atıyorum sanatçı kaprisi mi, influencer kaprisi mi?
Aynen.
Yani influencer kaprisi bir tık daha pis diyelim.
Bence kapışır <laughs> diyebilirim.
Ya sanatçı en fazla işte ne bileyim ya belki de sahneye çıkacaktır. Öncesinde bir ne bileyim bir kokteyl ister. Ama influencer ya biraz da ya yanlış <laughs> anlamasınlar, biraz ya aç olabiliyor bazı influencerlar hani gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Yani eti puf isteyen bile var. Hani ben bunu paylaşırım ama bana bir yıllık eti puf desteği sağlar mısınız?
O yüzden sadece marka briefi veriyor olacak ve çalışacağı influencerlarla iletişimi ajans sağlıyor olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ne zaman teslim olacağı, nelere dikkat etmesi gerekeceği çekim yaparken.
Hı hı. Tabii biraz da sonuçta orada köşeli parantezleri de belirlemek lazım. Hani neyin dışına çıkması gerekiyor ya da işte kitleye ne anlatması gerekiyor.
Evet.
Çünkü orada bir şey kısmı da var. Hani yani gündem dolayıyla belki de orada olmak istemeyebilir, belli kelimeleri kullanmak istemeyebilir anlatımda vesaire.
Evet, evet. Yani ben bir örnek yaşamıştım, ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Yani giyeceğim kıyafetin rengine kadar bir brief gelmişti.
Hadi canım.
Evet.
Ha, belki de rakip markanın rengi ise anladım.
Evet, aynen. O tarz dikkat edilecek şeyleri de hassas markalar mutlaka iletiyorlar.
Hı.
Renk olsun, işte farklı farklı detaylar var. Yani değişiyor şeye göre.
Aynen. Yani Galatasaray forma tanıtımını atıyorum Beşiktaş logolu bir tişörtle ben giderim.
<laughs>
<laughs> Şöyle özetleyeyim hani başlangıcımızı. Biz hedef kitlemizi belirliyoruz. Gerçekten bu ürün, bu hizmet de olabilir.
Hı hı.
Bununla kim ilgilenecek, kimin ilgilenmesini istiyoruz. Biz buna göre bir hedef kitle oluşturuyoruz. Yani aslında bunu biraz şeye benzetiyoruz biz markaları anlatırken. Medya planlamaya benzetiyoruz.
Evet.
Hani siz bunu nasıl dijitalde yayınlamak istiyorsunuz vesaire. Sonrasında biz ona uygun influencer listelerimizi çıkarıyoruz. Bizim havuzumuzda olan, olabilecek ya da etkileşim kurabileceğimiz.
Evet.
Tabii burada çıkarırken de en çok dikkat ettiğimiz şey birincisi takipçiden ziyade etkileşim oranı.
Evet.
Yani sen o şeyi paylaştığın zaman, ilettiğin zaman sonunda kaç kişiye erişebileceksin? Çünkü ya şeyi görüyoruz, 1 milyon takipçisi var, bir şey paylaşıyor. İşte 100 beğeni, 200 beğeni. Hani beğeniyi de geçiyorum. Yani çok düşük etkileşim ama bazen işte 50-60 bin takipçisi var ama inanılmaz soru geliyor, inanılmaz influence ediyor diyelim.
Hı hı.
Bizim için bu daha önemli aslında. Ya sonrasında da bu kısımda bunları belirledikten sonra işte hangi gün ne şekilde yayına çıkacağız? Çünkü bu işin belki de dijitalle başka ayakları da olabilir. İşte YouTube tarafı olabilir, işte reklam tarafı olabilir. Bunların hepsini buna göre planlıyoruz aslında.
Evet, yazılı bir brief aldığımız zamanlar da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani akışı, hani videonun akışını yazılı bir şekilde.
Ha, video tarafını bunu da söylüyorlar. Bu tabii bayağı bir ileri seviye açıkçası.
Evet.
Bayağı senaryo gibi.
Evet. Ama öyle yani ben öyle
Zümre Yazıcı içeri girer ve eline aldığı çubuk krakeri tek tek çırpta ısırır.
hani o kadar detaylı değil de ama nasıl bir akış <laughs> voice over falan da olacaksa mesela orada ne konuşacak, influencer ne söyleyecek o sırada.
<laughs> Hmm.
Bütün bu detaylar
Voice over dediğin, hemen açalım. Video akarken senin arkadan aslında editlediğin ses.
ses. Evet, aynen öyle.
Hani var ya böyle saçma sapan işte <laughs> biri yürüyor. İşte bugün eşimle buraya gel. Böyle değil mi bu ya?
<laughs> Yani evet, örnekler genişletilebilir.
<laughs> Kendi söylediğime güldüm de. Genişletilebilir.
Evet. O yüzden öyle bir akış.
Sen dua et burada Yaşar yok. Şimdi Yaşar'la karşılıklı örneklere başlasaydık şu an zaten bayağı bir aynen bayağı bir influence etmiş olurduk.
Evet, doğru. Ben yani Yaşar'ın yerini tutamıyorum. Kusura bakmayın izleyiciler <laughs> gerçekten.
Hiç sorun değil. Bence daha da fazla tutuyorsun. Daha iyi. Yani aslında orada yazılı brief de gelebiliyor bize. Hani şunu yapacaksın, bunu yapacaksın.
Yani ya yazılı brief gelebiliyor ya da influencer'dan yazılı bir akış istiyor. Yani ben ürünümü nasıl sen kullanacaksın bu ürünü?
Hı hı.
İşte yani bir konuya mı bağlayacaksın?
Hı hı.
Bir yerde mi çekeceksin? İşte mutfakta mı çekeceksin?
Hı hı.
Dışarıda mı çekeceksin? Birine sunacak mısın falan diye böyle işte dediğim gibi voice over olacaksa ne söyleyeceksin?
Hı hı. Aynen.
Bu şekilde bazı markalar da yazılı bir akış istiyorlar. O zaman influencer'dan bir yazılı akış talep ediyoruz. Böyle bir hikayede sunacak diye ürününüzü.
Aynen.
Ona göre diyor ki ya seste bunu okumayalım. İşte seste bunlara dikkat edelim.
Dikkat edelim. Aynen.
Mutlaka bunlar geçsin. İşte mesela ürün pratikliği geçsin.
Ha, anladım.
İşte aynen içeriğinde koruyucu olmaması geçsin gibi mesela.
Ha, evet. Aslında mantıklı yani sonuçta. Hı.
İşte yiyecek kategorisi olduğu için ben onlardan <laughs> örnekler veriyorum.
Aynen. E tabii.
Şimdi yaşınızı aramadığım örnek verildi. Herkesin kendi kategorisi. O tarz şeylere dikkat etmesini istiyorsa seste veya yazılı bir şey ekleyecekse videoya onları eklemesini istiyor.
Hı hı. Şuradan da yola çıkabiliriz. Aslında bayağı komplike bir iş ama biz ajans olarak biraz daha bunu şey yapıyoruz. Daha erişilebilir, daha normal hale sokuyoruz.
Tek elden yönetiyoruz.
Tek elden yapıyoruz. Ya çünkü bir markanın işte bir Instagram hesabına yani böyle bir heyecan olabiliyor. İşte mesaj atıyor vesaire. Ya sonuçta o influencer tamam biri cevap verdi, ikincisi verdi, üçüncüsü verdi. Ya bir markanın bunu yönetmesi çok kolay değil. Ama bir ajansa gittiği zaman ajansa zaten dediğin gibi briefleri oluyor. Ya da biz markayı brief konusunda yönlendirebiliyoruz. Hatta orada çekiliş vesaire olacaksa onları bile alıp o çekilişleri yapabiliyoruz. Hani tabii şu an yasak galiba çekiliş vesaire ama ya bir soru cevapta bir ödül vesaire olduğu zaman hani bunları alıp biz kargolayabiliyoruz.
Evet, aynen.
Yani bu markanın, markadaki ekipteki kişinin yapması çok çok kolay değil.
Yani sürdürülebilir değil.
Sürdürülebilir de değil aynı şekilde.
Ciddi anlamda bir zaman. Yani bunun için ayrı ajanslar, bunun için ayrı ekipler var.
Aynen. Bir de bizim yani çok markayla bu işlemleri yaptığımız için Kimin etkileşimi iyi, kimin kötü az çok tahmin edebiliyoruz, biliyoruz. O yüzden de markaya doğru kişileri öneriyoruz.
Evet.
Yani işte futbol kategorisi, yani erkek hedefli, işte araba kategorisi ya da işte yemek kategorisi işte vesaire, işte gezi, şudur budur. Ya bunların hepsiyle ilgili en iyi çalışan yerleri biliyoruz. Instagram'da, TikTok'ta, işte Twitter'da.
Evet.
O yüzden aslında bir ajansla çalışmak her zaman daha mantıklı diye düşünüyorum. Daha kolay, daha pratik.
Yani kesinlikle öyle.
Bak kolay, pratik bunları kullandım.
Kolay, pratik. <laughs>
<laughs> Aynen. Bunlar kullanıldı şu an bu.
İşte influencer adayı.
Aynen öyle. Ya aslında buradaki tek amacımız gerçekten o videonun ve o influencer'ın paylaştığı videonun keşfete düşmesi, takipçilerine daha çok doğru kişilere ulaşması, işte story'den paylaşacaksa daha çok kişiye erişip işte orada soruların gelmesi vesaire.
Evet. Doğru kişilere ulaşması. Evet.
Tabii bunun birçok çeşidi var. Biz bunlarla ilgili hepsiyle ilgili aslında kişileri yönlendiriyoruz, markaları yönlendiriyoruz.
Evet, bazen çalıştığımız isimlerde de mesela son 30 gün datalarını da talep edebiliyoruz. Çünkü çalıştığımız isimler, şimdi bazı isimler tabii belli bir takipçi üstündekiler belki bunu paylaşmayı kabul etmeyebiliyor ama belli başlı aramızın daha iyi olduğu sürekli çalıştığımız isimlerden o istatistikleri de alıyoruz.
Tabii ki de en çok baktığımız aynen. Hı hı. Aynen. Hı hı.
Bazen markalar çünkü bunu da talep ediyor.
E tabii.
Onları da paylaşıyoruz. Hem erişim oranları, hem o markanın ürününe uyabilecek kitle, hepsini aslında bir paket halinde markaya sunmuş oluyoruz.
Aynen.
Onun tek yapması gereken onun arasından bir seçim yapmak oluyor.
Aynen öyle. Bir de son olarak da Zümre şeyi de sormak istiyorum. Hani influencer marketing genelde şey gibi düşünüyor. Çok pahalı, çok şey. Tabii şu oluyor mesela işte örnek veriyorum işte markanın X bir bütçesi var. Ya bir işte tırnak törpüleyiciyi ya cebimize tanıttıramazsın. Ama bir şeyi çikolatayı tanıttırabilirsin.
Evet.
<laughs> Bir gofreyi tanıttırabilirsin deyip buradan selamlarımızı iletelim.
<laughs> Go, evet. Antep fıstıklı gofret <laughs> yapabilirsin.
<laughs> Evet.
Aynen, orada tabii isimlerin egoları da biraz devreye giriyor.
Tabii. Ama maliyet hani en baştan hani konuşuyorduk ya birlikte. Bu işte yüksek takipçili hesaplardan ziyade mikro influencerlık artık daha çok etkili, daha çok değerli.
<clears throat> Değerli oldu, evet. Çünkü kitle artık mikroların söylediklerine daha çok güveniyor.
Hı hı.
Çünkü diğer yanda her hafta farklı bir ürünü öneriyor diğer isim.
Evet.
Bu sefer de karşı tarafta bir yanılgıya sebep oluyor. Çünkü hangisine güveneceksin?
Aynen öyle.
Yarın başka bir şey önerecek.
Çok söylüyorlar bir de mesela.
Yani bugün A ürününü öneriyor, cildine iyi geldi diye.
Hı hı.
Yarın başka bir ürünü önerecek. Ama mikrolar birazcık daha buradaki şeyi bozmazlarsa eğer, bilmiyorum ne olur ileride ama daha güvenilir.
Aynen. Evet ya.
Daha kullandığı bir süre diyor ki kullanayım memnun kalayım öyle. Mesela işbirliğine de öyle okey veriyor. Ben bu süreyi kullanayım memnun kalırsam diyor.
Aynen. Ha mesela böyle insanlar bizim daha çok ilgimizi, dikkatimizi çekiyor. Daha çok böyle etkileşim yüksek oluyor. O yüzden biz o tarz influencerlara daha çok gidiyoruz. Kullanayım diyor. Bunu artık şey gibi yapıyor böyle yani başka yok mu? Hani <laughs> tabii onlardan değil, onları istemiyoruz.
<laughs>
<laughs> Tabii cildime iyi geldi. Ya biraz daha iyi gelsin ondan sonra şey yapalım. O yüzden hani bunların hepsi tabii bizim için önemli. Ya keşke bir sınır olsa böyle işte 100 bine gelince orada durulsa. Hani bir soru gelse işte makro influencer olup saçmalamak istiyor musunuz? Yoksa böyle kalıp gerçekten
Bundan sonra her gelen işbirliğine okey misiniz?
aynen okey misiniz? Bunlar olsa güzel olur açıkçası. Ya dediğin gibi bir şey deneyimlemek, şey yapmak vesaire önemli. Güzel yani.
Evet, güzel. Bu süreçlerde markalarımızın yanındayız.
Aynen.
Tabii. Ya biz de aslında birçok markamızı işte hem işte Instagram'daki belli hesaplarla, takipçili işte ya da işte influence edebilecek hesaplarla hem markalarla hem de influencerlarla çalışıyoruz aslında. Ya bizim için değerli, markalarımız için değerli. Sonuçta orada denenip görülen bir şey, yani şu an bile bir restorana gidiyorsak gittiğimiz restoranların büyük bir kısmı birilerinden aslında duyduğumuz, gördüğümüz, deneyimlediğimiz işte videosunu çekiyor.
Evet.
Ortamı beğeniyorsun, yemeği beğeniyorsun, işte lahmacunun çırt sesi, üzerine damladığı yağı, bunu görüp öyle gidiyorsun.
Kuyruk oluyor, sıra oluyor.
Vallahi canım çekti şu an. <laughs> Öğlen yiyeceğimiz belli oldu.
Öyle. Belli oldu.
O yüzden hani biraz bu tarafta inceleyip sık da dokuyoruz biz. Eğer siz de bir markaysanız ve influencerlarla çalışmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Ya da bir influencersanız bizi arayabilirsiniz, yazabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Şimdi senden şey isteyeceğim. Öncelikle Hello at Roipublic'in İngilizcesi var. Onu söyler misin?
İngilizcesi.
Evet. Buradan da evet.
Yaşar'ın dediği gibi mi?
Aha, tamam bak tam diyecektim ki bak izlemiyorsun.
He, tamam.
Helal olsun. Lütfen alabilir miyiz?
Ay, ama yapabilir miyim bilemedim şimdi yani.
Yaparsın yaparsın.
Hello.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, tam İngiliz İngilizcesi oldu. Onunki Somali İngilizcesi zaten. <laughs>
Ya lütfen o British artık. <laughs> British yani.
Aynen.
hello@roipublic.com'dan bize
Ya da Türkçesi hello@roipublic.com'dan bize ulaşabilirsiniz.
ulaşabilirsiniz.
Ulaşın, size influence edelim, sizi etkileyelim, sizi keşfete düşürelim.
Ya.
Bekliyoruz.